Türkiye'nin vicdanı, büyük devlet adamı, çiftçi dostu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz. İşçilerle şey yapalım. Herkes arabasına binsin lütfen.
Sağ tarafta işçiler bizi bekliyor.
Herkes arabasına binsin.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar. Merhabalar.
Valla burada bir ay kadar gideceğiz buradan.
Bir ay.
Ben 4 ay buradayım.
Evet.
Suyumuz yok, elektriğimiz yok, perişanız.
Evet.
Kimse bakmıyor bizi.
Sana. Evet.
Yani halimizi görüyorsun.
Kaç aile? Kaç ailesiniz?
Şimdi burada 10 aile var.
10 aile var.
Her sene 50, 60, 70 kişi getiriyorum ben.
30 yıldır gelirler efendim.
30 yıldır ben buradayım.
Böyle 30 yıldır bu bölgeye belli ay bu köyde çalışıyor.
He. Bu köyde çalışıyorum. Şimdiye kadar suyum Urfa Harran'dan geliyor.
Nereden geliyorsunuz? Harran'dan geliyorsun.
Evet.
Harran güzel yer. Urfa da güzel yer.
Evet.
Evet, evet.
Yani sorunlarımız çok. Bize bakmıyorlar.
Çocukların eğitimiyle ilgili bir şey yapılıyor mu?
Suyumuz, her şeyimiz.
Çocukların eğitimiyle ilgili.
Hiçbir şeysi yok bak orada.
Evet.
Görsün başkanım.
Evet.
Hiçbir şeyimiz yok.
Burada bayanlar da var da.
Bak Mayıs'ın ortasında yaşıyoruz.
Evet. Nasıl, iyi misin?
تعالي بالتليفون.
Uzun süre bekleyecek misiniz yoksa?
Valla 4 ay buradayım ben.
4 ay.
Mayıs 8'inde buradayım.
Mayıs'tan 4 ay sonra.
He, yok Mayıs'tan geldim, şimdi de buradayım.
Evet.
Daha 20 gün buradayım.
Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül başı ya da Ağustos sonunda gideceksiniz.
Öyle, he. Gideceğiz buradan. He.
Evet. Her sene geliyorsunuz.
Her 30 sene ben buradayım.
30 sene.
Evet.
Yövmiye ne kadar?
Vallahi yevmiye şimdi 400 milyon kurtarmıyor bizi.
Evet. Evet, evet.
Kurtarmıyor. Markete gider, girdik mi çıkamıyoruz 400 milyon.
Çıkamazsınız.
Her şey pahalı, her şey yükseldi bizi başımıza.
Evet. Evet.
Yani boş boşuna çalışıyoruz.
Ne topluyorsunuz? Neyi ekip biçiyoruz burada?
Burada pancar çapıyoruz, soğan çapalıyoruz, soğan sökümü yapıyoruz.
Pancar. Evet. Evet, evet.
Bu köyün ihtiyacınız biz bakıyoruz.
Siz bakıyorsunuz.
Evet.
Evet, evet, evet. Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tabii hiçbirinizin sigortası yok.
Yok yok, sigorta, ne bağ ne sigorta, hiçbir şeyimiz yok.
Yok. Çocukların eğitimiyle ilgili de bir şey yok.
Hiçbir şeyimiz, hiçbir şeyimiz yok.
Evet, evet. Ama bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Kaç yıl?
Yani kaç yıldır böyle mevsimlik işçi olarak çalışıyorsunuz?
Ömür boyunca çalışıyoruz. Bu Urfa'da bir şeyimiz yok yani.
Ömür boyu. Evet. Evet, evet.
Elektrik sorunumuz var, 15 dakikamız var. Elektrik 57 dakika. 120 milyar elektrik parasını ödedik. 18 ton pamuk geldi. Yani biz de perişanız.
Evet, evet.
Burada da perişanız, Urfa'da da perişanız.
Evet, evet. Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizin derdinizi mümkün olduğu kadar dile getirmeye çalışıyoruz tabii.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yani siz sadece siz değilsiniz. Yani Türkiye'nin geniş bir coğrafyası var. Mevsimlik işçiler hemen hemen her tarafa gidiyorlar. Yani Manisa'da da var.
Türkiye'nin her yerinde.
Burada her yerinde var ve ağırlıklı olarak da Şanlıurfa'dan geliyorlar.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Büyükşehir'den istediğiniz bir şey var mı?
Sağ ol Allah.
Gıda yardımı ya da su tankeri gelse.
Yok, hiçbir şey göndermediler. Diyor, geliyor, yazıyor, ondan sonra gidip gelmiyor.
Evet.
Suyumuz da yok.
Evet.
Yani yaşamamız zor burada.
En büyük sıkıntı ikisinde var.
En büyük sıkıntı elektrik, su.
Elektrik ve su. Evet, evet.
Bir de çadırlarımız burada sıcağın altında görüyorsunuz bizi.
Elektriğin?
Yani elektrik olmayınca ne pervane çalışıyor ne bir şey.
Evet, evet. Evet, evet.
Bunlar hep sıkıntı.
Evet.
Sıkıntılarımız bunlar başkanım.
Elektrik bilmiyorum ama su işini çözmek mümkün galiba.
Su, önemli olan su.
Yani suyu ya en azından günde bir tanker gelse en azından onu bir şekliyle sağlamaya çalışırız yani.
Hı hı. Aynen.
Bir tanker. Söyleriz Büyükşehir Belediye
Tamam başkanım, sağ olun.
Hakikaten fotoğraf var.
Başkanımıza. Ona göre bir şeyler yaparız yani.
Sağ olun başkanım.
Yaparız. Gençler olarak siz de ne zaman katıldınız bu işe? Çocukluktan mı başladı yoksa?
Valla çocuk, ben burada, Nihat abi biliyor beni. Ben burada büyüdüm.
Evet. Burada büyüdünüz.
Çören'de büyüdüm.
Evet. Evet. Urfa'da ne yapıyorsunuz?
Urfa'da buradan işimiz bitti mi Urfa'da gidip oturuyoruz. Bir iş yaptığımız yok.
Oturuyor.
Zaten iş yok Urfa'da.
İş yok Urfa'da, iş yok, evet.
Yani mesela İstanbul'a çıkıyoruz.
Evet.
Tersanelerde çalışıyoruz.
Evet.
Böyle gidip geçiyoruz işte.
AK Parti Urfa milletvekilleri ne yapıyor?
Vallahi yatıyorlar.
Yatıyorlar. Onlar yatıyorlar.
Hepsi yatıyor.
Evet.
Geliyorlar bizi oraya kandırıyor.
Evet.
Oylarımızı alıyorlar.
Evet.
Bundan sonra yüzümüze bakan yok.
Evet. Evet.
Bin pişmanız.
Sizin sorunlarınızı çözmek siyasetçinin görevidir.
Aynen.
İktidardakilerin görevidir. Onların çözmesi lazım yani. Biz sizin sorunlarınızı kamuoyunun gündemine getirmek istiyoruz. Sizin, çünkü bu sorun sadece sizin sorununuz değil, bu Türkiye'nin sorunu. Yeni bir sorun da değil.
Aynen başkanım.
Yıllardır söylüyor işte.
30 sene ben buradayım.
30 senedir.
30 senedir bu işi yapıyor. 30 senede bir mesele çözülmüyorsa o zaman Türkiye'nin hangi sorununu çözdüler yani?
İşte
30 yıldır mevsimlik işçi var. Hiçbirinizin sosyal güvenliği yok. Peki yarın öbür gün yaşınız epey ilerleyecek.
yok.
Peki kim bakacak size?
Hiç kimse bakmayacak bize.
Bir emekli maaşınız bile olmayacak sizin yani.
Aynen.
Bir sağlık sigortanız olmayacak yani.
Olmayacak.
Bunun çözülmesi lazım. Çözülmesi lazım yani. Biz elimizden geleni yapacağız. En azından sizin dertlerinizi geniş kitlelere duyuracağız.
Sağ olun başkanım.
Siyasetçilere duyuracağız. Meclise duyuracağız. Bu sorunun çözülmesi lazım yani. Yeni bir sorun değil. Siz gençsiniz, anneleriniz var, babalarınız var, onlar da çalıştılar ama yani niye bu sizin kaderiniz olsun yani? Sizin kaderiniz böyle olmamalı yani.
İşte böyle.
Şöyle alayım. Teşekkürler.
Sağ ol, Allah razı olsun başkanım.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hadi gençler. Görüşürüz. Eyvallah.
Sağ olun başkanım.
Eyvallah. Eyvallah. Siz de sağ olun. Görüşürüz inşallah. Sağ olun. Keyfiniz nasıl?
İyiyiz şükür. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, hamdolsun, sağ olun.
Nasılsın?
Çok
Allah iyilik
Bunlar da
teşekkür ederim.
versin.
Çok sağ olun.
Haymana'nın köylüsü. Bizim bir bitişimiz Haymana'ya federasyon.
Haymana. Tamam başkanım.
Kılıçdaroğlu köyümüze geldi. Var ol Kılıçdaroğlu. Kuvayi Milliyeciyiz biz. Dur biraz şöyle geç.
Şuraya bize müsaade. Hoş bulduk.
Tamam kardeşim, Cem çeker.
Başkanım hoş geldiniz.
Hanımefendiler, beyefendiler, tırnaklarıyla toprağı kazıyan benim çiftçim, değerli insanlar, Türkiye'nin vicdanı, güzellik insanı, vicdan sahibi, ahlak sahibi, dürüst, son 20 senenin yetiştirdiği büyük devlet adamı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu bağrınıza bastınız.
Yanındayız. Yanındayız. Yarın,
Bağrınıza bastınız. Kendi köyünüzden babanız, amcanız, dedeniz kabul ettiniz. Bugün bu köye
Kuvayi Milliye Atatürk'üz.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Çokören köylüyüm diye geldi.
Köylü. Aynen.
Bu köy benim köyümdür diye geldi. Sizlerin dertlerini dinlemeye geldi.
Atatürk burada kaldı.
Sizlerle gönül bağı kurmaya geldi.
Üzerlerimiz savaştı. Kılıçdaroğlu yanındayız.
Sizlerle hasret gidermeye geldi. Çocuklarımızın geleceğini anlatmaya geldi. Yaşadığımız Türkiye'nin acılarını söylemeye geldi.
Hepimizin arpası, ekini harman yerlerinde kurda kuşa yem oldu. Alan var mı? Daha geçen sene ekin hırsızlığı, buğday hırsızlığı olurdu. Şimdi buğday hırsızlığı yapan var mı? Yok. Yüzüne bakan yok. Kepaze oldu malımız kepaze. Almamak için 40 dereden su getiriyorlar. Ofisleri çakacak takıştan doldurmuşlar. Bize verilmesi gereken paraların nerelere gittiği hepiniz biliyorsunuz. Televizyonlarda görüyorsunuz.
Sizin yaşadığınız sorunların tamamını biliyorum. Çünkü sadece bu sorunları siz yaşamıyorsunuz. Türkiye coğrafyasının neresine giderseniz aynı sorunlar var. Ama bu sorunlar yeni de değil. Öteden beri var. Eğer öteden beri bu sorunları çözemediysek hepimizin oturup düşünmesi lazım. Niye çözemedik? Sizler çalışıyorsunuz. Alın teri döküyorsunuz. Bazen tarlada, bazen dükkanda, bazen fabrikada. Hayatın her yerinde çalışıyorsunuz. İnsan çalışıyor. Aslında sizin sorunlarınıza çözüm üretmek için kanun da çıkmış. Ne diyor kanun? Her yıl, her yıl milli gelirin en az %1'i oranında çiftçiye destek verilir diyor. En az %1 oranında. Bugüne kadar hiç verilmedi. Kanunun gereği yapılmadı. Ama çiftçi kardeşlerimiz de niye bu parayı, kanunun öngördüğü parayı niye bize ödemiyorsunuz demedi.
Demeniz lazım. Hak sizin hakkınız.
Makarna veriyorlar, ondan demiyoruz başkanım.
Dava açmanız lazım. Benim hakkımı niye vermiyorsunuz demeniz lazım. Ama ben üniversiteyi bitirip işsiz gezen bir evladımızı görünce onun derdi benim derdim. Onun sorunu benim sorunum. Eğer bir çocuk, genç bir çocuk işsizse annede huzur olmaz, babada huzur olmaz, komşuda huzur olmaz. Herkesin işi olsun istiyoruz. Herkesin aşı olsun istiyoruz. Çalışıyorsunuz, buğday üretiyorsunuz, arpa üretiyorsunuz, almıyorlar. Siz sanmayın ki sadece burada böyle. Gidin Konya'ya bakın, orada da böyle. Yüklüyor kamyona, götürüyor Toprak Mahsulleri ofisinin önüne. Efendim şimdi alamayız. Nem derecesine bakacağız. Yine yüklüyor, geriye götürüyor. Her yükleyip götürmede 4.000 lira. Öbür tarafa götürüyor 8.000 lira. Daha buğdayını satmadı. Kime satacak buğdayını? Eskiden ofislerin üstünde yazardı. Ofis çiftçinin kara gün dostudur diye. Şimdi öyle mi? Ofis niye çiftçinin kara gün dostu olmuyor? Olması lazım. Bakın Kuvayi Milliye Köyü dedi. Kuvayi Milliye, evet. Köylü milletin efendisidir. Kim söylüyor? Gazi Mustafa Kemal söylüyor. Ne zaman söylüyor? Daha köylü savaştan çıkıp kendi toprağıyla uğraşıp üretim yaptığı andan itibaren diyor ki köylü milletin efendisidir. Allah aşkına şimdi köylü milletin efendisi. Ya köylüyü aç bıraktınız. Gelirken anlattılar. Soğanı kaçtan satıyordunuz burada?
Soğan efendim şu anda 4,5 liraya düşmüş durumda.
4,5 liraya soğan düşmüş. Markette kaç lira?
Markette 24,5 lira, 25 lira.
Markette 24,5-25 lira. E nasıl oluyor bu arkadaşlar? Nasıl, kim kazanıyor bu parayı? Normalde köylünün kazanması gerekmiyor mu? Hadi burada üretiyorsunuz soğanı. İşte market Ankara'nın kaç kilometre burası?
35 kilometre.
35 kilometre. Ya 35 kilometre sonra buradaki 4,5 lira olan soğan orada nasıl 24-25 lira oluyor? Üretici mağdur, üretici mağdur, tüketici de mağdur. Gidip marketten alışveriş yapan da mağdur. Siyaset kendi insanına, kendi ülkesine sahip çıkma demektir. Kendi ülkesinin çıkarlarını savunmak demektir. Eğer siyaseti böyle yapmazsak Türkiye geriye gider. Yazıktır, günahtır. Hollanda, Konya'dan küçük bakın. Konya'dan küçük Hollanda'nın yıllık tarım ürünü ihracatı 180 milyar doların üzerinde. 180 milyar dolar. Ne oluyor ya? Devasa bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Canlı hayvan dışarıdan.
Buğday dışarıdan, arpa dışarıdan, mercimek dışarıdan, et dışarıdan. Ya niye dışarıdan? Parayı siz veriyorsunuz, onlar kazanıyorlar. Niye siz kazanmıyorsunuz? Aldığınız her şey vergili. Aldığınız her şey. Ekmek de dahil. Kefen bezi de dahil. Ayrımcılık değil, beraber olmak zorundayız. Birlikte olmak zorundayız. Gencecik evlatlarımızın geleceğini inşa etmek zorundayız. Yeniden inşa etmek zorundayız. Kendi hakkınızı, toprağınızın hakkını savunun. Evlatlarınızın hakkını, hukukunu savunun. O zaman göreceksiniz ki siyasette taşlar yerine oturacaktır. Asıl hedefimiz bu. Asıl hedef herkesin ürettiği, alın terinin değerli olduğu, köylünün de bu milletin efendisi olduğu bir süreci yeniden inşa etmek. Bunu yapacağız. Bunu yapmak zorundayız.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım sözünüzü kesiyorum.
Efendim, beni
Bu yaşınızda, bu makamda 400 kilometre yolu niye yürüdünüz siz?
400 kilometre yolu adalet için yürüdüm. Çünkü yüce Yaradan dünyayı adalet üzerine inşa etmiştir. Adalet üzerine. Ben adaleti savunuyorsam, tüyü bitmemiş yetimin hakkını savunduğum için adaleti savunuyorum. İşsiz kalan bir evladın hakkını savunduğum için adaleti savunuyorum. Mevlana der ki adalet kutup yıldızı gibidir. Yerinde sabit durur ama bütün kainat onun etrafında döner. Adalet budur. Adaletsiz bir dünya olmaz. Bütün peygamberlerin temel görevi adaleti savunmaktır. Ve ahlakı savunmaktır. Adalet ve ahlak kardeş kavramlardır. O açıdan hep beraber adaleti savunacağız. Adaleti savunmak, tarlada çalışıp güneşin sıcağında toprağı işleyip ürün elde edip onun hakkını teslim almaktır adalet. Adalet budur zaten, öbür türlü değil. Burada 4,5 liraysa soğan, şehir 30 kilometre ötede eğer 24 liraysa burada bir adaletsizlik var demektir. Üretmeyenin hakkını birilerine teslim etmek demektir. Söyledim, bunun mücadelesini vereceğim. Tek kişi kalsam bile bunun mücadelesini vereceğim. Çünkü verdiğim mücadele bir hak mücadelesidir. Bu hak mücadelesini sağlayacağım. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun.
Gelin bakalım, gelin. Ya ne kadar güzel bir bahçeniz var sizin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buyurun.
Merhabalar, hoş bulduk.
Geçin buyurun.
Buyurun efendim.
Geçin buyurun.
Bire gidecek.
Öyle mi? Yeni.
Ama okulumuz zayıf.
O da öpmek istiyormuş. Bak bu da öpmek istiyormuş.
Niye?
Okulumuz zayıf.
Sayın Başkanım.
Hı.
Verin öpün.
Bizi gururlandırdınız, onurlandırdınız.
Sağ olun, sağ olun.
Ama bizim gerçekten çok büyük isteklerimiz var.
Aynen.
Bayanlar olarak, köylü olarak
Evet, evet.
Evet.
birçok eksiğimiz var.
Aynen.
Hı.
Yani köyümüzü gördünüz, çok büyük, güzel, insanlarımız çok güzel, okumuşumuz çok fazla.
Büyük, evet. Güzel, evet. Fazla, evet.
Ama şeyimiz yok yani bir köyümüze bir katkı kimse, yani herkes geliyor, siyasetini yapıyor ama zaman olunca kapanıyor.
Hı. Evet. Arkası, arkası. Hı.
Arkası yok, evet.
Ya biz bunu istemiyoruz.
Hı.
Kim olursa olsun.
Şimdi ne gerekiyor mesela? Ne istiyorsunuz?
Ya başta bizim okulumuzun hiçbir düzeni yok.
Aynen. Aynen.
Okul.
Yani köyümüzün nüfusu çok fazla.
Gel. Gel diyorlar şöyle.
Evet.
Dışarıdan hobi evlerimiz çok oldu.
Heh, babaannenin önüne gel.
Ve bizim köyümüz konum merkezinde. Yani birçok köye giderken evet bizim köyümüzden geçilir.
Öyle yakın, merkeze de yakın. Hı hı.
Yani bir sağlık ocağımız yok.
Hadi git.
En önemlisi.
Hı.
Okulumuzun düzeni yok.
Okul, öğretmeniniz
Öğretmen yok.
Evet.
var. Var mı?
Öğretmenimiz yok.
Öğretmenimiz var. Mesela çiftçilik yapılıyor.
Evet.
Hayvancılık var ama mesela hazine bütün arazilerimiz köylümüze dağıtılmadı.
Hı.
Biz yani şahsen isteriz.
Tabii.
Katarlılara satabilir belki.
Peki o hazine
Katarlılara falan.
Yani hazinelerimizin
arazilerini işletenler var herhalde, değil mi?
Araplara, Katarlara satarlar.
Ha,
yani istemiyoruz yani yarın buraya iyi kötü imar giriyor yavaş yavaş.
girer, girer.
İlk önce köylümüz kazansın, biz kazanalım.
Peki, tabii kesinlikle. Kesinlikle.
Biz hepsini istiyoruz yani rica da ediyoruz.
Hı, evet.
Efendim asıl çiftçinin sıkıntılarından biri hayvancılık yapamıyoruz ya.
Yani sadece
Evet.
evet.
Sebebi meraların işgal altında olmasından.
Aynen devlet adına.
Yani biz şimdi süt niye pahalı, et niye pahalı? Çünkü hayvanı bedava besleyemediğimiz için.
Öyle.
Eğer mera açık olsa bir tane çoban 300 tane büyükbaş hayvanı güder
Hayvanı gider, evet.
Her şeyi satın alıyoruz.
ve bedavaya gelir. Bunun pahalı olmasının sebebi tamamen hükümetin 20 yıldır izlediği hayvanları ahırlara, insanlar da AVM'ye doldurdular.
Evet.
İnsanların ve hayvanların hayatı karardı ve <laughs> dehşet pahalandı. En büyük sıkıntı bu.
Pahalı.
Yemin ediyorum bu millet, bu memleket eğer doğru düzgün bir tarım bakanı gelse ayda bir defa süt banyosu yapar ya. Bırakın şimdi süt bulamıyorsunuz çocukların.
Aynen.
Bakın biraz evvel gittiniz o mevsimlik işçiler var ya.
Öyle. Evet.
Onlar çocuklarının biberonuna gazlı içecek dolduruyorlar. Bu kadar vahim durum var son 4-5 yıldır.
Evet.
Yani eğer doğru düzgün bir tarım bakanı, doğru düzgün başbakan olsa bu millete ya yemediği kadar et, içemediği kadar, yıkanacağı kadar süt sağlar.
Var.
Bu memleket devasa memleket.
Ama yok, yok, yok. Ve yeni bir canlı türü tüketiyor maalesef bunlarla beraber üredi. Yedikçe acıkan, yedikçe acıkan. Çok değişik bir şey.
Bir de şimdi işçilere güç yetmiyor. Zaten dışarıdan geldi.
Hmm. Evet, dışarıdan.
Şimdi onlar da hep şimdi korkunç derecede şeyleri, maaşları arttı.
Evet, evet.
20 milyar, 25 milyar.
Tabii.
Şimdi her gelene yani bir çiftçi buna o kadar aylık verirse zaten hayvandan ne kazanacak?
Sen ne kazanacak tabii.
Kazanacağı bir şey yok.
Evet.
Yani o yüzden bütün olanakla yani bu köylünün adına bir şeyler sağlansın.
Tamam.
Ya okumuşlarımız var mesela, atamalarımız var.
Buray.
Ben sağlıkçıyım, 112'ciyim, ambulans hemşiresiyim ama atamam olmadı.
Güzel. Evet.
Yani hep her şey torpille dönüyor.
Öyle. Maalesef. Halbuki sağlık.
Yani illa biz de mi birilerini tanıyalım, biz de mi birilerine gidip de ricada bulunalım?
Evet. Tamam.
Bu böyle olmasın.
Evet. Olmaz. Olmasın. Evet. Şimdi ben buraya şeyi göndereyim. Kadın kollarını gelsin bizim kadın kolları.
Kadınlarımıza iş olanağı
Gelsinler buraya.
Aynen.
sağlansın.
Tabii gelsinler buraya.
Yani şurada Malı Köyü var mesela, bir sürü fabrikamız var.
Evet. Hı.
Bizim buraya da servis verilsin. Yani boş olan gelinlerimiz, kızlarımız çalışsın, imkan sağlanılsın.
Tabii. Tabii çalışsınlar. Tabii.
Sigortaları başlansın.
Tabii. Ki sigortalı olsunlar.
Ama yani bu sadece bir günlük, hani biz bunu dinleyelim, işte görelim, gidelim, kapansın olmasın.
Ne olmasın. Doğru.
Sağlık gerçekten bak, hamilelerimiz var, aşılarımız var. Biz temelli mesela büyük marketler, şehirlerde hep büyük marketler var.
Evet. Var.
Ben de marketçiyim. Buradaki market benim, eşimin.
Evet. Evet. Evet.
Ama ben yani aldığım 3 koli şey, yani ona göre fiyatta alıyorum, ona göre satıyorum.
Tabii. Tabii.
İnsanlar büyük şehre gidip alış, çünkü mecbur. 3 kuruş 3 kuruş.
Doğru.
Niye köylere gelmiyor bu A101'ler, BİM'ler, şoklar bizim ayağımıza gelsinler.
Evet.
Niye hep büyük şehirdeler?
Hı hı. Tabii.
Yaz okulları açık, çocuklar bir sürü kurslara giriyor. Belediye kurs, benim köyümde de versin o kursu. Benim çocuğum da girsin İngilizce kursuna.
Evet.
Devletin bütün açtığı kurslarını ben köyümde de istiyorum.
Hı.
Benim çocuğum da o yani her şeyi alıyor benden, bütün vergileri alıyor.
İşte imkanı olan gidebiliyor.
Hı. Şöyle tamam.
İmkansızlar kalıyor köyde. 3 tane çocuğumuz okuyor. Kahveci oğlan da benim.
Evet, evet. Hı, hı.
Yani oğlum.
Evet, evet.
3 tane çocuğu var. Bugün bire gidecek. Okul kapanacak diye yüreğimiz sızlıyor. Yani benim imkanım yok şehre gitmeye.
Yok şehre şey,
Yok. Yok yani. Ben bir oradan ekmek yiyorum.
servis parası bile veremezsiniz. Yani çok sıkıntı yaşar.
Aynen öyle.
Başkanım, hayvancılıkta o kadar büyük sıkıntı var ki.
Servis parası.
Şimdi köylerde hayvancılığı zenginler yapıyor.
Neşe. Gül.
Fakirler hayvancılık yapmıyorlar.
Neşe Gül. Şu da eşimin bana ulaşamazsanız o da Ahmet Gül.
Zenginler yapıyor. Artık fakirlerin hayvancılık yapmaya gücü yetmiyor.
Ahmet.
Ya böyle bir anormallik var.
Hı hı.
Aynen.
Ya hakikaten bak, sadece zenginler yapıyor. Köyde hayvancılığı zenginler yapıyor.
Evet.
Ya şimdi köyümüzde çok çalışkan bayanlarımız var.
Hı. Var.
Salça yapıyor, peynir yapılıyor, tereyağı yapıyor. Ama biz olanağımız yok.
Buğlem şöyle geç.
Bunları pazarlayamıyoruz.
Yiğidin yanına geç.
Yani şimdi bir bey pazarı niye olmasın benim köyüm?
Ha, o yana geçin ha. Resim
Kesinlikle.
Niye olmasın yani?
çekin.
Bir sürü olanağı var benim köyümün. Ankara'ya yakın, Eskişehir'e yakın, tam böyle güzel bir yer.
Tabii.
Yani buraya gelsin, geliştirsinler.
Hı.
Bize de mesela kurs versinler.
Tabii versinler.
Biz hazırız yani, açız bunlara.
Okulla ilgili ihtiyaçları da bildirirseniz onları da karşılar.
Yok yok, muhtar niye olamayız?
Ne ihtiyaç varsa yani çocukların da
Ha?
Çocuklarımız göçler başladı
İhtiyacı ilk önce eğitim, eğitim.
şöyle tamam şöyle yapalım.
başkanım. Köyden göçler başladı.
Siz çocuklar dahil tabii çocuğun gittiği okulun durumuna göre yani ilkokula giden var, birinci sınıfta olan var, beşinci sınıfta olan var.
Aynen.
İhtiyaçlarına göre ihtiyaç listesi de çıkarın. Biz onların hepsini karşılarız.
Tamam. Tamam.
Hepsini.
Ben
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun. Efendim böyle çevirirsiniz.
Sizin de bir köyünüz.
Burası sizin de bir köyünüz.
Selvi annemizin plaketini veriyoruz efendim.
Her zaman
Her zaman
Güzel.
bekleriz.
bekleriz.
İnşallah, inşallah.
Bizim köyümüzün hiçbir şeysi para etmedi. Bak soğan ektik para etmedi. Bebeler 30 yaşına geldi, evlenmek istiyor.
Ya.
Evler çok para.
Evet. Evet.
Böyle bir güzel köyün çoluğu çocuğu işte olmaz mı? Her hanede 2 bebe var, 3 bebe var.
Olması lazım. Evet.
Birisi işte, üçü dördü geziyor yani, işi yok.
Hiç evet. Geziyor. İşi yok. Evet.
Böyle de köydesiniz diye veremiyoruz.
Ha?
Evet, evet.
Köydeler diye veremiyoruz.
Köye de kızlar gelmiyor.
Şu harman yerinden ev yeri dağıtsınlar.
Evet, evet. Evet.
Yani çok ihtiyaçımız var.
Çoluğumuz çocuğumuz bütün şehre göç gidiyor.
Gidiyor, evet.
Ev yeri dağıtılsın çocuklara, bekarlarımıza.
Hı hı. Evet, evet.
30 yaşın altından üstü ev yeri dağılsın istiyoruz. Köyümüze
Yani.
Bir herkes kalsın o zaman.
gaz gelsin istiyoruz.
Tabii.
Ya Bağkurlarımıza af istiyoruz.
Siz bize yardım edin.
Evet, evet.
Bizim Bağkurlara ahmak gelmedi.
Ne o yok.
Evet.
Ahmak gelmedi, bize bir yenilik gelmedi.
Başkalarına af geldi. Başkalarına af geldi size.
Ya.
Başkalarına af geldi de bak bizim bebemiz beliğimizde bütün dışarı gidiyor, geçinemiyor.
Evet, evet. Evet.
Başkanım. Aras.
Bak şuraya bak.
Aras.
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 Ha burada bak.
Bak.
Hep beraber alın. Tabii tabii. Biz yıllardır Atatürk'ün partisindeniz.
Eyvallah.
Ölüm ayrı bize ancak.
Eyvallah. Eyvallah.
Ölürüz ayrılmayız.
Eyvallah.
Yolumuzdan dönmeyiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Var olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gözlüklüyü almayın.
Bir kere de çeksin de atarsın. Oğlum.
Ben çantamı alayım o zaman sizin arabadan.